Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba. Ya.
Tamam Melek söyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> video çekeceğiz. Ve kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Evet.
Gördüğünüz gibi kartlar var.
Evet. Ve biz bu kartlara alfabemizdeki harfleri yazdık ve böyle karıştırdık.
Ve kaybeden yiyecek.
Limon yalayacağım.
Evet, durun bir ben bir oyunun anlatayım. Bu kartlara çok yaşa oğlum. <laughs>
Şimdi de
Tamam, bir gülmeyin, bir gülmeyin, anlatayım ben. Kartlara alfabemizden harfleri yazdık ve böyle karıştırdık. Burada tablomuz var. Ve ben 1, 2, 3 diyeceğim. Bir kart seçeceksiniz sırayla. Kartta çıkan harfle ilgili bir kelime söyleyeceksiniz. 10 saniye süreniz var. 10 saniyede söylediniz, söylediniz. Söylemediyseniz limonu yalarsınız.
evet. Hadi.
Anlaşıldı mı oyunun kuralları?
5 saniye olsun olur mu?
Anlaşıldı.
Ne?
5 saniye. Zaten kolay.
Hayır, 10 saniye.
Hadi başlayalım.
Kim? O zaman iki kız olduğu için Poyraz'la başlayalım.
Evet.
Evet oğlum, karıştır ve başla, seç bir tane.
Karıştırmasın, sen karıştıralım.
Tamam, fark etmez. Seç bir tane. Hangi harf geliyor kameramıza göster.
Hangi harf geldi Poyraz'a?
Ö.
Başlıyorsunuz. 1.
Ömer.
Evet, tamam. Şimdi Melek sıra sende.
Bunu buraya koyalım.
Evet o.
Anam Melek yere düşürdü.
<laughs> L.
Hangi harf peki?
L. L. L.
L, L. L.
L. Hadi 1.
Lale.
Tamam ama kopyayı vermek yok. Bunu sayıyorum, bir daha saymam. Koy.
Lale.
Tamam.
Anne yetişemiyorum, sen koy.
Ver bana.
<laughs> Yanlış yapayım mı?
<laughs> Pelincim sıra sende.
Ne geldi? T.
Söyle.
T. 1.
2.
7, 8, 9, 10. Nan nan nan. <laughs> Pelin limonu yalıyorsun.
Kararsız kaldım. Pelin iyi.
Tuana deseydin.
Kararsız. Ne? Tamam.
Tuana deseydin.
Dur, koymuyoruz.
Tepsi diyebilirdin.
Anne!
<laughs>
Anne! Şimdi bir daha karıştır.
Tamam, sen bırak
Anne
Onları
şimdi.
elimi yalayayım
Bir
çıkaralım ya.
limonu.
saniye, Pelin limonu yalıyor.
Hadi yala bakalım.
İzlemek istiyorum.
Ne?
İzlemek istiyorum.
Yala. Gıcık ediyorsun Poyraz beni.
<laughs>
Bence gayet güzel.
Bence de.
Ben kaybettim.
C vitamini deposu. <laughs> Pelincim, sana bir limon yaladığın için bir çizgi atıyorum. Bakalım en çok limonu kim yalayacak?
Ben yazdım.
Poyraz sıra sende.
Ayşeniz en çok limonu yalayan mı kaybeder yoksa kazanır mı?
Ne?
Ne?
En çok limon yalayan kaybediyor.
Harf de söyleyebilirsin.
Ne ne?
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 1, 2.
Ne ne?
Harf de söyleyebilirsin.
<laughs> Tamam. Melekçiğim sıra sende. Meleğin harfini siz söyleyin. O bir daha alfabeyi öğrenmedi çünkü.
Tamam ben
Ü.
Ü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ömer. Ö değil ki Ü.
Niyot, niyot, niyot.
Ütüydü Melek, ütü.
Üçü de diyebilirdin.
Ümer. Ümer.
Ümer diye bir şey yok, ütü.
<laughs> Bu size ödül gibi oldu ha.
Güzel.
Limon yalayan parmak gösteriyor.
Evet.
Melekciğim sana da bir çizgi koyuyorum.
Anne koy şunu.
Ver. Hı. Pelincim sıra sende.
Kapağı koymana gerek yok ne?
Anne koydum.
Sıra bende değil miydi?
Ozan.
Vay, daha saymamı bile fırsat vermeden söyledin. <laughs> Aferin. Koy.
O geldi.
Poyraz'cığım sıra sende.
Seç bir tane oradan değil.
2000
Şöyle çeksem hepinizi alabilir miyim?
İ Irak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
İrak. İspanya.
<laughs> Ay geç kaldın. Irak değil o bir kere. Irak. Niyot, niyot, niyot. Yalan limonu bakayım.
Yes be.
Yes.
Şu an hepimiz bir... Tamam yalan yeter yeter yemeyeceğim.
Yeme hepsini oğlum. Ay, <laughs> ne yapıyorsun?
Çekirdeği var.
<laughs>
Ben de 7, 8 tane çekirdek var.
Tamam.
Ne yapayım?
Poyraz sana da bir çizgi geldi.
Yes. Hepimiz.
Yalnız çizgilerim de Allah'lık oldu. <laughs> Sol elle bu kadar oluyor. Devam. Melek sıra sende.
Ben.
Bu hangi? Ş.
1, 2, 3.
Şef.
Vay, aferin kız. Pelincim sıra sende. 1, 2, ay
Oo.
Kelebek.
3. Aferin doğru.
K geldi.
Poyraz sende.
Hadi.
1.
Yok hadi. Poyraz iki tane değil ya.
Dur açmamışsın.
Hatay.
<laughs> Tamam pardon.
Dur anne daha bakmadım.
Açtın sandım.
R.
Ne?
B.
R.
R mi D mi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
R.
Yalan limonu. <laughs>
Yalla yalla. Şu an en çok limon yalan Poyraz oldu. İki tane.
Evet.
Ben bunu çok sevdim ya.
Biz bir.
Buna 10 tane yaparlar.
Anne ama şey geldiğinde şef.
Güzel böyle.
Evet.
Ya ben bunu alacağım.
Melekciğim sende sıra.
Dur abi bir dakika. Ben de.
Ne haber, ben bunu
Hangi harf?
V.
B. 1, 2, 3, 4.
Benler. B değil.
Aferin.
Ya Melek o V V.
V mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Van.
Ben biliyorum.
8, 9, 10.
Anne yardımcı olayım mı?
Hayır, yardımcı olmayın. Melek, yalan limonu.
Melek ben Van dedim, Van.
Oğlum yardımcı olmayın diyorum. Aklına geleni söylesin.
Melek.
Melekciğim yalar mısın limonu?
Anne ama söylemek yum yum.
Şu an bir tek Arkadaşlar şu an iki mi? Şu an herkes iki tane mi şey oldu? Yoksa
Şu an Poyraz 2, Melek 2, sen bir kere yaladın.
o zaman Poyraz ve Melek belki eğlenebilir.
Evet. Hadi.
Veya ben eğlenebilirim.
Sıra sende Pelin'ciğim.
Aa,
Hadi Pelin.
ben ama baktım.
Ama açtığınız harfi bana gösterin.
Ama ben baktım. Ben baktım, sıra bende değil mi?
M.
Bir, bir dedi ve Meleği kaptın.
Melek.
<laughs> Poyraz sıra sende.
Meloş.
Açtığın harfi buraya göster. Kaç? U. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kaç mı?
Niyot, niyot, niyot.
Poyraz ne diyebilirdi biliyor musun?
Uçak diyebilirdi. Uğur diyebilirdi.
Umutcan diyebilirdi. Umutcan diyebilirdi.
Anne U dedim zaten.
Ama duymadık. Sesli söyleyeceksin.
Anne U dedim ya. U.
Bana U gelirse
Duymadım.
U.
anne bana U gelirse Uğur diyeceğim.
<laughs> Melekçim sıra sende.
Başka U yok.
Melek sıra sende. Bu ne?
Harfi göster bana, ben görüyorum.
C.
C. 1, 2, 3, 4.
Ceylan.
Ceyran.
Ceylan.
Evet doğru, tamam olabilir.
Ceylan.
Elektrik, ceyran aynı şey.
Ceylan da diyebilirim.
Pelin'cim sıra sende.
Sıra bende olsun. Ben hazırlayımı yaptım zaten.
Açma, bu hangi harf?
1, 2, 3.
Bu hangi harf?
J J.
J. 1, 2, 3, 4,
Bir şey yok ki.
Var.
Ceylin.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bitince söyleyeceğim. J.
Niye?
Japonya vardı.
Evet, Japonya vardı.
Jaguar.
Yalan.
Jaguar, aferin.
Yalan. Abimle Pelin 3.
Hayır. Pelin 2, sen 2, abin 3.
<laughs>
Poyraz'cığım sıra sende. Bana göster, bana göster.
İğrenç ya.
Selena'nın S'si.
Anne Pelin'e bir tane.
1, 2.
Selena dedim ya, sıfır.
<laughs> Oğlum sayarken söyle, saymam yoksa bak. <laughs> Melekçim sıra sende.
Selena'nın S'si dedim. 1, 2, 3.
Bu ne?
Bana göster göreyim ben.
Öne bakayım bak.
F harfi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Seyran.
Seyran diye bir şey yok ki.
Seyran dedim harf.
Bana Z gelmesini istiyorum. Ben çok sevdiğim birisi.
Aa, dur.
Melek yalar mısın canım benim?
Poyraz ve Melek 3, ben 2.
<laughs>
Hayır niye ben? Benim <laughs> çok kötü.
Ya bırak, görme onu. Sol elle o kadar alıyor. Yalnız şu çizgilerime bakar mısınız arkadaşlar? <laughs>
<laughs>
Ama sol elle bu kadar oluyor. Daha ilerletmedik şu YouTube işini.
Tamam.
Bu ilk videomuz ve acemiliğimiz.
Tamam anne.
İkinci değil, üç değil. Ay dört dört.
İkinci de düzenek müzenek alırız.
Ben hazırlığımı yapayım.
Daha güzel olur.
Yedinci videomuz bu.
Pelin sen de hazırlığını yap.
Ne?
Yedinci videomuz.
Onlar küçükken de oğlum. Onlar sayılmıyor.
Ama onları sayıyorum ben.
Hadi Pelin'cim sende sıra.
Hayır Melek.
A, pardon Melek. Hayır Melek yaptı şimdi, onu çizgi koydum.
Hayır.
Pelin'cim sende sıra.
Abim.
Hayır.
Anne ben yaptım.
Hayır Pelin'de sıra.
Pelin yaptı abim.
Pelin'de sıra bebeğim, ben sayıyorum zaten.
Bana göster.
O ne? O ne?
Bana göster.
Hemen.
S mi?
G G.
G. 1, 2.
Gizem.
Evet. Gizem yengene de buradan selam söyleyelim. <laughs>
Çınar.
Ama oğlum önce bir göster, ben saymaya başlayayım. Bak öyle olmuyor. Tamam hadi Çınar'ı saydım şu an ama.
Bu ne? Melek.
Bebeğim göster bakalım.
I.
I. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Irmak.
Hadi tamam, kabul ediyorum.
Poyraz yardım etti.
Hayır.
Yo. Irmak dedi Poyraz.
Yardım etmedim demedim.
Tamam neyse hadi.
Yalan söyleme.
Sayıyorum.
Irmak dedim. Kimde sıra?
Bunlar yaslanabiliyor.
Pelin'de sıra.
Ben yaslanınca düşüyorum.
Aferin. Pelin al.
Bana gösterin.
Ye.
Y. 1, 2, 3.
Yemek.
Aferin. Poyraz sende sıra.
Hadi.
Size gelsin lütfen.
Y ile ilgili çünkü
Göster göster. 1, 2,
bence
Elif.
3. Aferin. Elif.
aslında Eymen
Arkadaşıma da.
<laughs>
de vardı.
Arkadaşım
Tamam. Melek H. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Selam.
O ne kızım, öyle bir şey yok.
Heylan vardı.
<laughs>
<laughs> Helva diyebilirdin.
Heylan.
Helva.
Ama artık geçti.
Heylan diyebilirdin.
H.
8 dedin.
Melek sende ama Pelin sende sıra.
<laughs> Melek diye. 8 demişti ama.
Ben sevmeyeceğim Melek video bitince.
Hangi harf?
B.
B. 1, 2.
Baba.
Aferin. <laughs>
Son sırada bu arada
Abi. Ya S gelsin. Sıra bende.
Hadi Poyraz 1. Ya önce göster hangi harf geldiğini.
Kendi ismimi gösterebilir miyim?
<laughs> Sayıyorum. 1, 2.
<laughs> Poyraz.
<laughs>
Kendi ismimi kurtardı. Ya!
Zeynep.
1.
Ya!
Z harfi başlıyorum.
Zeynep.
Tamam.
Ya Zeynep. Zehra vardı babaannemin ismi.
Olsun Zeynep.
Evet ama hangisi aklına geliyor? İlk aklına gelen oğlum. Pelincim sıra sende.
Dur ben bunu alayım zaten.
Bu ne?
Ben aldım mı?
Sen bana göster ben göreyim.
Anlamadım ben bunu.
D.
Anne iki tane kaldı.
D harfi.
Benim de olması lazım.
D yani D.
Tamam.
1, 2.
Dede.
Evet aferin.
A geldi. Alanur.
Aferin, saymam bile gerek kalmadı.
Anne ben başka yok.
Evet şimdi arkadaşlar bakalım puan tablosuna ama bir saniye elimi değiştirmem lazım.
Pelin güzel.
Sol elle temize çekemiyorum. Bir saniye. Şimdi Pelin 2 kez limon yaladı. Poyraz 3 kez ve Melek 4 kez. Bu durumda oyunu Pelin kazandı. Alkış yapın bakalım. Pelincim <laughs> ödülümüzü veriyorum. <laughs>
Gerçekten çok tatlı. Ben Melek bunun kafa böyle eğiliyor ya. Tam yemek yiyor.
Aynen otlatırız onu.
Evet.
Anne dur. Atlatmış derken şunu yesin.
Şimdi limonlarınızı yemeye devam edebilirsiniz.
Tamam.
Biraz size de C vitamini olur. Malum pandemi var. C vitamini çok önemli. Oğlum çekirdeğini yeme. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bu bizim ilk videomuzdu. Biraz acemiyiz bu konuda. Daha da ilerleteceğiz inşallah.
Bugün iki tane video geldi.
Sizler bir şey söylemek ister misiniz?
Yok.
Yok, limon yalamak <laughs>
<laughs> Pelin'cim sen?
Bendim. Anne bana sormadın.
Söyle, burnunu oynama.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Zilleri açmayı unutmayın.
<laughs> Ve ne atmayacaklardı? Like.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Evet, hepinize güle güle arkadaşlar. İnşallah tekrar başka bir videoda görüşmek üzere.
Anne,
El sallayın.
bugün iki tane video olacak.